Sabır timsali Eyüp Aleyhisselam çok zengindi. Pek çok arazileri olan, malları, mülkleri olan büyük servet sahibiydi. Pek çok da evladı vardı. Çok zengindi ama aynı zamanda cömertti. Dullara, yetimlere, fakir fukaraya bakar, onların ihtiyaçlarını giderir. Misafirlerine ikramda bulunur, yolda kalmışlara yardım ederdi. Böylece Allahu Teala'nın verdiği zenginliği onun rızası doğrultusunda dağıtıyor, bu nimetlerin şükrünü ifa etmekten, gece gündüz Allah'a ibadet etmekten geri durmuyordu. O ibadet ederken, namaz kılarken dünyayla tamamen ilişkisini keserdi. Allah'tan başka da hiçbir şey düşünmezdi. Allah onun ibadet ve taatındaki sabrını övünce yerde ve gökte bulunan melekler onu ziyarete gelirler, hayır duayla, rahmetle anarlardı. Buna vakıf olan iblis Eyüp Aleyhisselam'ı çok kıskandı. Onu Allah'a isyan ettirip Allah'ın bu övgüsünden mahrum etmek istedi. Bir gün iblis Allah'a niyazda bulundu. Ya Rabbi, Eyüp'ün ibadet ve taati çoktur, lakin hangi kula böylesine nimet versen o da böyle ibadet eder. Ona nimet verdiğin için hamd ediyor. Şayet ona bir bela verip nimetlerini elinden alırsan işte o zaman asıl niyeti ortaya çıkar. Ben o zaman onun sana isyan edip karşı geleceğini zannediyorum. İblis böyle söyledikten sonra Allah'tan ona musallat olmak için müsaade isteyecekti. Eyüp Aleyhisselam'ın yalnızca mallarına musallat olmasıyla alakalı ona ruhsat verdi. Bu müsaadeyi alan iblis bütün ifritlerini başına topladı ve Eyüp Aleyhisselam'ın mallarına musallat olmalarını, onun sabrını taşırıp yoldan çıkarmak için elinden gelenlerini yapmaları için emretti. Eyüp Aleyhisselam'ın ne kadar develeri, davarları, koyunları varsa gökten şiddetli bir ateş gelerek bütün sürülerini çobanlarıyla birlikte yok etti. Onlardan geriye hiçbir şey kalmadı. Bu musibetin ardından şeytan çoban suretinde ağlayarak Eyüp Aleyhisselam'ın yanına geldi. O sırada ibadette olan Eyüp Aleyhisselam'a, Rabbin sana neler yaptığını biliyor musun? Bütün sürülerin çobanlarıyla birlikte yandı, kül oldu. Sadece ben kurtulabildim diye ağlamaya başladı. Eyüp Aleyhisselam gelen bu acı haberi derin tevekkül ve sabır içinde dinledi ve üzülme. O malı mülkü bana Rabbim vermişti. Şimdi de aldı. Sahibi odur. İstediği zaman verir, istediği zaman alır dedi ve ibadetine devam etti. Bu durum karşısında melun şeytan perişan oldu. Bu teşebbüsünde istediğini elde edemeyince bu sefer Eyüp Aleyhisselam'ın arazi ve ekinlerine yöneldi. Ne kadar bağı ve bahçesi varsa hepsi sel ve rüzgarda telef oldu. Şeytan da bu sefer çiftçi kılığında geldi. Eyüp Aleyhisselam'ı yine ibadet ederken buldu. Yine feryadı fügan edip bu musibeti haber verince Yine aynı cevabı aldı. Şeytanın da bu gayreti boşa çıkınca son derece ümitsizliğe düştü. Bu kadar malı ve mülkü telef olmasına rağmen Eyüp Aleyhisselam'ı daima Allah'a hamd edip kaza ve kaderine rıza gösteriyor, sabır ve metanetle hareket ediyordu. Bu nasıl bir kuldu ki kendisinde en ufak isyan eseri bile görünmüyordu. Şeytanın haset ve düşmanlığı daha da artmıştı. Tekrar Allahu Teala niyazda bulundu ve dedi ki: Ya Rabbi, onun malı mülkü telef oldu ama evlatlarının hepsi sağ. Onlar yaşadığı müddetçe malı ve mülkünü tekrar kazanma ümidi var. Eğer evlatlarına musallat olma konusunda bana müsaade edersen onun bu sabrı ve teslimiyeti konusunda onun samimi olmadığını göreceksin. Allahu Teala bu konuda da müsaade etti. Melun şeytan Eyüp Aleyhisselam'ın evlatlarının oturduğu evi sallamaya başladı. Sarsıntının şiddetinden evler temelinden sarsıldı. Tavanlar çöktü, duvarlar yıkıldı ve Eyüp Aleyhisselam'ın evlatları yıkılan evlerin altında öldüler. Şeytan her yeri kanrevan olmuş bir şekilde gelerek dedi ki: Ya Eyüp, yaptığın ibadetlerin hak katında bir sineğin kanadı kadar değeri yokmuş dedi. Baksana, Rabbin sana azap etti. Bütün çocukların enkaz altında kalarak feci şekilde can verdiler. İşlerinden bir tek ben sağ kurtulabildim. Eyüp Aleyhisselam beşeriyet icabı, merhameti gereği ağlamaya başladı. Bunu gören şeytan tam sevinecekti ki Eyüp Aleyhisselam şunları buyurdu. Çocuklarımı yaratan, onlara can veren, onları yaşatan ve öldüren O'dur. Hüküm yalnız kahhar olan Allahu Teala'nındır. Veren de O, alan da O diyerek sabırla, taatle ibadetine devam edince şeytan büyük bir hüsrana uğradı. Bu nasıl iman, bu nasıl sabır, bu nasıl tevekküldür böyle? Tekrar gelip Allahu Teala'ya niyazda bulundu. Ya Rabbi, Eyüp kulunu çok sabırlı buldum. Malları ve evlatları helak olduğu halde gönlü bir an olsun senden ayrılmadı. Ama zannediyorum ki onu sağlık ve afiyette bıraktığım müddetçe mal ve evlada yine sahip olacağını ümit ediyor. Eğer bedenine de beni musallat eder, bununla da onu imtihan edersen o zaman seni unutacak ve isyan edecektir. Mevla Teala buna da izin verdi. Fakat kalbine ve diline ilişmeye izin vermedi. Bunun üzerine şeytan Eyüp Aleyhisselam'ın kendisine musallat oldu. Bir gün Eyüp Aleyhisselam secde halindeyken şeytan gelip burnundan üfledi. Şeytanın zehirli yılan misali olan nefesi Eyüp Aleyhisselam'ın bütün vücudunu ateş gibi kavurdu, kıpkızıl etti. Başından, yüreğinden, dilinden başka hiçbir yeri sağlam kalmadı. Bütün gövdesi şişmeye, kabarmaya başladı. Her tarafında çıbanlar, yaralar çıktı. Şiddetli kaşıntılar meydana geldi. Kaşıntı öyle şiddetleniyordu ki kiremit parçasıyla kaşıyor, kaşıntı yine dinmiyordu. Vücudundaki yaralar akmaya başladı. Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığı gün geçtikçe şiddetlendi ve iç organlarını istila etmeye başladı. Bu ağır hastalık neticesinde etrafında bulunan kimseler onu terk ettiler. Hatta iman edip hürmet ve saygı gösteren kimseler bile yanından ayrıldılar. Yalnız bıraktılar. Bir tek kıymetli hanımı Rahime Hatun onu terk etmedi. Bir an olsun yalnız bırakmadı ve onun hizmetine devam etti. İhtiyacı için ne gerekiyorsa hemen yerine getirdi. Bir keresinde hanımı Rahime Hatun hastalığı şifa bulması için Allah'a dua etmesini telkin edince Eyüp Aleyhisselam kaç sene sıhhat ve afiyet üzerine yaşadım? Eşi seksen sene dedi. Peki bu hastalık üzerinden kaç sene geçti? Rivayetlerde söylendiği üzere yedi veya on yedi sene sürdü. O vakit sıhhatimiz müddetince belaya sabredelim de ondan sonra şifa isteyelim buyurdu. Şeytan son defa Eyüp Aleyhisselam'ın hanımına musallat oldu. Onu kocasının hizmetinden ayırmak istedi. Buna da muvaffak olamadı. İnsanlar Eyüp Aleyhisselam hastalığından dolayı uzaklaştırmak istediklerinde Rahime Hatun onu sırtına alarak toplumdan uzak bir mahalleye götürdü. Orada hizmetiyle ilgilenmeye devam etti. Gündüzün bir bölümünde yiyecek temin etmek için civardaki yerleşim bölgelerine gidip gerekli ihtiyacı temin ettikten sonra geri dönüyordu. Eyüp Aleyhisselam ise daima Mevla Teala'yı zikirle meşgul oluyordu. Rahime Hatun erzak alabilmek için ücret karşılığında bazı evlerde temizlik yapmak istedi. Fakat Eyüp Aleyhisselam ile gelen hastalığın kendilerine bulaşmasından korkmalarından ona iş vermediler. Çok çaresiz kaldı. Yemek için bir şeyler alacak parası da kalmamıştı. Eyüp Aleyhisselam yedi yıl, bir rivayete göre de on yedi yıl amansız hastalığı çekti. Düştüğü bu belaya karşı bir defa bile inleyip sızlayıp dertlenmedi, şikayetlenmedi. Hamd edip sabır gösterdi. Bir gün Eyüp Aleyhisselam'a iman edenler ziyarete gelip aralarında konuşurken Hazreti Eyüp ki bu kadar derde müptela oldu, bunca zamandır Allah'tan inayetle bir merhametle yetişmedi. Öyle anlaşılıyor ki Allah ondan vazgeçmiştir. Yoksa mutlaka bu musibet nihayet bulurdu. Eyüp Aleyhisselam bunu duyunca çok incindi. Bu kadar musibet ve hastalık ona dokunmamıştı da kendisine inanmış olanların Allah'ın kendisinden vazgeçmiş ihtimalini düşünmeleri onu çok üzmüş ve çok ağır gelmişti. Bunun üzerine Allah'a niyazda bulundu. Eyyub'u hatırla. Hani o Rabbine şüphesiz ki bana bir hastalık dokundu. Sen ise merhametlilerin en merhametlisisin diye niyaz etmişti. Biz de duasını kabul ettik. Kendisinde ne sıkıntı ne dert varsa hepsini giderdik. Tarafımızdan bir rahmet ve kulluk edenlere bir uyarı olmak üzere ona ailesini ve onlarla beraber onların bir mislini daha verdik. İşte o anda ayağını yere vurmasını emreden ilahi bir hitap geldi. Bunun üzerine kendisine ayağınla yere vur. Hem yıkanılacak hem de içilecek serin bir su dedik. O suyla yıkan Ve iç, yorgunluğun ve hastalığın geçsin. Azim olan Allah doğru söyledi. Uzun süren bu sıkıntılı dönemden sonra sabrıyla imtihanını kazanan Eyüp Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın emri ve lütfuyla ayağını yere vurdu. Ayağını yere vurunca yerden berrak, latif bir su çıktı. Bu öyle bir suydu ki içeceği zaman soğuk, yıkanacağı zaman sıcak akardı. Bu sudan içince vücudunun içindeki hastalıklardan, gusül edip yıkanınca bedenindeki rahatsızlıklardan kurtuldu ve sıhhate kavuştu. Eski gücü ve kuvveti yerine geldi, taze bir delikanlı oldu. Cebrail aleyhisselam ona temiz ve kıymetli elbiseler giydirdi. Elinden alınmış olan mallarını Allahu Teala geri iade etti. Çok sayıda evlat ihsan etti. Bir rivayete göre de ölmüş olan oğullarını diriltti. Böylece Eyüp aleyhisselam Allahu Teala'dan ümit kesmeyip tüm dertlerine ve hastalıklarına sabrederek imtihandan başarılı çıkmış, bütün malı, mülkü ve evlatları kendisine ihsan edilmişti. Artık sıkıntı dönemi geride kalmış, Eyüp aleyhisselam yine toplum içine dönmüş ve yüz çeviren dostları kendisine muhabbetle yönelmişlerdi. Böylece hem ibadet ve taatine hem de tebliğ ve davetine devam etmişti. Eyüp Aleyhisselam'ın ah çekerek ağlaması dostlar. Eyüp Aleyhisselam sıhhat ve afiyete, mal ve evlatlarına kavuştuğu gece seher vaktinde derin bir ah çekerek ağladı. Sebebini sual ettiklerinde buyurdu ki, her gece seher vaktinde nasılsın ey hastamız diye ilahi bir ses duyardım. Şimdi o vakit geldi fakat şimdi o sesi işitmedim de onun için ağlıyorum. Eyüp Aleyhisselam Allah tarafından hem varlıkla hem yoklukla hem de sıhhat ve hastalıkla imtihana tabi tutulmuş olan, başına gelen belalara dillere destan sabırla göğüs gerip bu büyük imtihanı kazanmaya muvaffak olan büyük bir sabır kahramanıdır. Allahu Teala şöyle buyurdu. Andolsun ki sizi biraz korku, biraz açlık, biraz da mallardan, canlardan ve mahsullerden yana eksiltmekle imtihan ederiz. Ey Habibim, sabredenleri müjdele. Azim olan Allah doğru söyledi. Evet değerli dostlar, böylesi sabırla imtihan olduğumuz günlerde Yüce Allah bizlere sabır versin. Unutmayın ki Allah sabredenlerle beraberdir. Eyüp Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıssasının hissine kavuşmuşuzdur inşallah efendim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.